Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bundan bir önceki kısa videomuzda evet pandemi vaka sayıları rekor kırmıştı. kırk dört binlerde idi. Ama dün akşamki canlı yayında ele aldığımız tam da orada vaka sayıları açıklanmıştı. Yine bir rekor üstüne rekor gördük. elli beş bin lira dayandığını görmüş olduk. Peki bu neye işaret ediyor? Bu pandeminin gidişatının, vakalar, vaka sayılarındaki artışın endişe verici boyutlara çoktan vardığını ve bu gidişte sayının yüz binler, artık yüz binler konuşulmaya da başlandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu neye ifade ediyor, neye işaret edersek aslında ikinci dönemle alakalı bize biraz ipucu vermeye başlamış durumda. Yani online sınav olacak mı olmayacak mı sorusunun cevabını da yine bu videoda şöyle sonlara doğru vereceğim birkaç kelimeyle. Ama onun öncesinde evet bir online sınav beklentimiz var ama sadece buraya odaklanmamalı. Online sınavın haricindeki bizler için önemli olan konulara değinmeliyiz. O yüzden şöyle minik minik hatırlatmalar yapalım. Daha sonrasında da online sınavla alakalı şu an ne durumdayız birkaç söz yapacağım. Ve burada konuşmuş olduğumuz konuların çok daha fazlasını da saat yirmi birde canlı yayında ele alacağız. Evet. Kardeşlerim, kayıt yenilemeler, ilk kayıtlar devam ediyor. Dolayısıyla bu süreci sakın ola ki unutmayalım. Bu bir hatırlatmamız. İkinci hatırlatmamız, özellikle online sınav haberi bekleyen kardeşlerim. Bakın böyle bu tarihte, yani hemen hemen yaklaşık sınava iki ay gibi bir süre varken kimse bir online sınav haberi beklemesin. Dolayısıyla şu düşüncede olan kardeşlerimiz var. İşte online sınav kararı alınmazsa ben kaydımı yenilemeyeceğim diyenleri görüyoruz yorumlarda. Bu büyük bir hata olur. Biz bu hatanın bir benzerini bir önceki birinci dönem online sınav kararı alınmadan önce gördük, yaşadık. Defaatle uyarmamıza rağmen birçok kardeşlerimiz maalesef yapmadılar kaydlarını. Daha sonrasında da e, online sınav kararı açıklandıktan sonra o kardeşlerimiz kendi kendilerini mağdur ettiler, öyle söyleyelim. Çünkü e, gözle görülen bir şey vardı ki bazı şey hani e, görünen köy kılavuz istemez derler ya, o misal. Kardeşlerim bazı şeyleri de şöyle önden hesaplamak gerekiyor ve onun neticesinde de herkes lütfen kaydını yaptırsın, kaydını yenilesin veya ilk kaydını yaptırsın. Bu uyarımızı yaptıktan sonra ders seçmelerle alakalı sorular gelmeye devam ediyor. Şu anda henüz ders seçme aktif değil. Bir diğer konu daha var. Hocam öğrenci sayfama ulaşamıyorum. Hata veriyor. Şu anda sistemle, sayfayla alakalı genel bir çalışma var. Bununla alakalı zaten duyuru da gördünüz. Resmi sitede bununla alakalı duyuru da var. Dolayısıyla genel bir çalışma var. Burada herhangi bir endişeye e, mahal yok. Herkes rahat olsun. Herhangi bir sıkıntı yok. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı da detaylı açıklamaları sizlerle paylaşırız. Herhangi bir sıkıntı olup olmadığını veya sorunun ne zaman çözüleceğine dair konularda eğer bu, bu şekilde devam ederse yine bu konunun da e, cevaplarını sizler için araştırır, bulur ve sizlerle paylaşırız. Hiç merak etmeyin. Peki.
Gelelim online sınav sürecine. Kardeşler şimdi online sınav süreci, evet online sınav beklenti içerisindesiniz. Zira vaka sayıları bir anda önce kırk binler, kırk beş binler, şimdi dün akşam itibariyle elli beş binlere kapımıza dayanmış durumda. Dolayısıyla bu akşamki, bu akşamki canlı yayında acaba kaç binlerle e, vaka sayıları konuşacağız inanın bilmiyorum. Dolayısıyla saat yirmide bu konuyu konuşmalıyız. Şimdi bu bize neyi işaret ediyor? Kardeşlerim vaka sayıları bu şekilde devam ederse, artmaya devam ederse e, devletimiz tarafından olası ek tedbirlerin e, gelmesi kaçınılmaz. Dolayısıyla eğer de bu şekilde devam eder ve ek tedbirlere gelirse ikinci dönem online sınav kararı da gelebilir. Ama yeri gelmişken şunu da değineyim. Kardeşlerim en azından ilk bir ay için, yani önümüzdeki bir ay için kimse bir online sınav kararı beklentisi içerisine girmesin. Her günde bununla alakalı aha bugün oluyor mu, aha bugün oluyor mu? Çünkü sınava daha iki ay var. Bu süreç ne yapılır? Gözlemlenir, gözlemlenir, gözetlenir. Dolayısıyla takip yapılır. Devletimiz, e, devletimizin kurumları, Milli Eğitim Bakanlığımız görevinin başındadır. Zira bu Milli Eğitim Bakanımız tam beş tane online sınav almıştır vakti zamanında. Dolayısıyla burada hiçbir endişeye mahal yok. Derslerimize çalışalım. Akşam saat yirmi birde de hep birlikte bu konuların çok daha fazla detaylı hallerini konuşalım diyorum. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Kalın sağlıcakla.